Erenlere sordum nasıl bakayım dedim İrfanla, ibretle, hikmetle bak dediler Ben bir boşluktayım dedim Gel dolduralım dediler Peki diyerek aşk ocağında can oldum Sen değil biz seni murad ettik dediler bana bir keramet gösterin dedim. Dön de eski haline bir bak dediler. Ben ne zaman kemale ererim dedim. Ben demeyi bırakınca dediler. Peki zikrime zikir katayım mı dedim. Yok sana verdiğimiz sana ziyade dediler. Kızdığım birine hesap sordum Dedim sen hesabı sorulansın dediler. Bazılarını kınadım dedim, kınadığını yaşamadan ölmezsin dediler. Ben de susmayı denerim dedim, aferin susan konuşandan çok öğrenir dediler. Mevlamı bilmek istedim dedim, sen evvel kendini bil dediler. Kendimi nasıl bileceğim ki dedim Önce haddini bil dediler O zaman ben bir hiçmişim be yahu dedim O zaman bu makamın kıymetini bil dediler Çok sevdim sizi dedim Hani nerede ispatı dediler Aşkın ateşine yandım dedim Dumanın çok hani nerede külün dediler Dertlendim derman istedim Allah derdini arttırsın dediler Dilim kurudu su istedim Pınar başında susanır mı dediler Çaresiz ben de sustum Ha şimdi oldu işte bunu hep yap dediler Ah birim ne olur gel dedim. Senin kalbinde boş yer yok ki dediler. Biliyorum dedim. Bilme dediler. Bilmiyorum dedim. Bileceksin dediler. Peki bundaki hikmet nedir dedim. Çok soru sorma dediler. Kimi zaman cezbeye geldim, Riyadan kork yut onu dediler. An oldu kahkaha attım, Ne bu rahatlık yahu edep dediler. Kendimi dağlara vurdum, Kolaya kaçma gel hizmet et dediler. Yerli yersiz ağladım, Göz yaşın hiç kurumasın dediler. İnsan içine çıktım. Ne bu kalabalık? dediler. Aldım elime bir kitap. Önce bildiğinle amel et. dediler. Gelecek kaygısı çektim. Yarın henüz gelmedi. dediler. Ben neredeyim? dedim. Köre ve kuşu gibi ol. dediler. Durayım mı? dedim. Yürü kader gayrete aşık dediler Geriye gideyim mi dedim İmanın gider dediler O zaman öne mi çıkayım dedim İleri giden kelleden olur dediler Peki ne yöne gideyim dedim Sen deryadaki yonca gibi ol dediler Biraz nasihat buyursanız dedim Sükutumuzdan ne anladın ki yahu dediler Yaptığım işleri sordum, imanının aynasıdır dediler. Yıkılıp düşersen ne olur dedim, düştüğün yerden kalk o zaman dediler. Üzerime necaset sıçrarsa dedim, dünya kiriyi kayınca çıkar dediler. Ticaret yapayım mı dedim, al efendim ver efendim de dediler. Münakaşaya düşersem dedim, aman onu Allah için terk et dediler. Fitne çıkarsa ne olacak dedim Fitneyi uyandıran olma sakın dediler Gelir beni bulursa dedim Habil ol dediler Cahille karşılaşırsam dedim Kitap gibi sessiz ol dediler İbadetlerimi nasıl yapayım dedim Az da olsa devamlı yap dediler Başkalarında kusur görürsem dedim Gece gibi ört dediler. Ahirete nasıl gideyim dedim. Aman kul hakkıyla sakın gitme dediler. Aman kul hakkıyla sakın gitme dediler.